Ben bakarım.
Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu serimiz devam etsin. Like butonuna basın. Hepinizi öpüyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz.
Buyur, kimdin?
Merhaba.
Merhaba. Ne oldu?
Yok bir şey. Ben Diana'nın yanına gelmiştim de.
Tamam, buyur geç.
Geçeyim. Oha. Neyse. Diana.
Aa, Ecrin, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ecrin'cim hoş geldin.
Hoş buldum Koko abla. Ya Diana bir şey söyleyeceğim ya.
Nasılsın? Efendim, <clears throat> efendim.
Senin böyle abin mi vardı?
Evet. Ne oldu ki?
Oha. Yok bir şey olmadı ya. Neyse ben de oturayım bari.
Tamam. Nasılsın bu arada? <clears throat>
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Ha. Neyse gel koltukta oturalım ya. Orası daha rahat.
Aslında burası da rahat ama tamam.
Yok yok burası daha rahat.
Gel.
Dur şu tarafa oturayım.
Yanıma gelsene.
Merhaba.
Merhaba.
Tam yanına geleyim bari. Ha işte ne olsun. Bu arada Berkay senin yaşın kaçtı?
Efendim?
Yaşın kaçtı?
21.
Ha, aynı yaştaymışız ya.
Aynen.
Evet, Ecrin benden bir yaş büyük.
Ne güzelmiş.
Hı hı.
Evet. Ha, Burcun ne peki?
E,
Bana mı diyorsun?
Evet, sana diyorum.
Yengeç.
Aa, yengeç erkekleri de ayrı bir güzel.
<clears throat>
Değil mi?
Evet.
Manyak mıdır nedir bu da ya?
Üf ya, dışarı mı çıksam ya?
Çık, bana niye soruyorsun?
İşte sıkıldım.
E
İşte dışarı çıkacağım galiba.
ne yap? Üf, yine mi para istiyorsun ya?
Hayır ya, para istemiyorum. Ya acaba Miraç'la mı buluşsam ya?
Tamam, anladım. Yani Miracı ya. Başka biri yok mu?
Ya Miraç'la buluşmamı zaten kızıyorsun da ya, ne bileyim.
Berkay'ı Berkay'a yaz, Berkay gelsin.
Ya ne alakası Berkay ya?
Berkay'ın kardeşine yaz. O da kız ya.
Ya yok, yazamam şu an. Yani ben onlarla çok muhatap değilim. Ben muhatap olmadığım insanlarla konuşmayı bilemem yani.
Tam Sırfat da gitti ya. Sırfat'ın canı sıkılıyormuş.
Evet.
Ya ben Miraç'la buluşacaktım ama.
Ya Miraç'la ne yapacaksın ya? Adam kahve bile ısmarlamaz.
Ya baba ne olur buluşayım ya.
Al şu parayı al git.
Buluşacak mıyım?
Miraç'la mı?
Evet.
Hayır.
Üf, tam sülfatla mı gidiyorum yani?
Ya baksana hazırlanmış o kadar yazık ya.
İyi tamam ya.
Evet ya.
İyi hadi gidelim o zaman Sülfat.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kapı çalıyor. Oha Mike. Ay hoş geldin ya.
Canım ne yapıyorsun?
Seni çok özledim ya. İyi ki geldin.
Anne o kim ya? Lan baba hoş geldin baba.
Vallahi ben de özlemişim. Hele bir sen dur ley. Ay
Allah Allah.
Ay,
görmeyeli ne güzel olmuşsun.
Aa, baba hoş geldin.
ay teşekkür ederim ya. Sen de çok yakışıklı olmuşsun görmeyeli. Gel içeri geçelim ya, kapıda kalma.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin baba.
Çocuklar çıkar mısınız bir üste geçeyim. Hoş buldum hoş buldum hadi hadi. Allah Allah.
Elif'in babam geldi.
<clears throat> Ay şuraya bir oturayım yorulmuşum. Kaç saattir yoldayım ya.
Otur otur. Hizmet yok bugün, ben sana kahve getireyim.
Hoş geldin.
Yok yok sen otur sen otur gel gel. Vallahi özlemişim.
İyi tamam o zaman.
Diana kızım sen bir bana su getir ya.
Tamam baba.
Hoş geldiniz bu arada.
Bu kimdir?
Diana.
Ben Diana'nın arkadaşı.
Merhabalar. He, görmeyeli bakıyorum da buraya çok misafir geliyor herhalde.
Evet evet ya.
Al baba.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gel otur sen Diana, ben yukarı çıkıyorum.
Heh, tamam abi.
Ya Diana biz de mi yukarı çıksak? Hani baban geldi ya yeni. Onu rahat bıraksak.
Olabilir aslında. Odama gidelim gel.
Hadi gel gidelim.
Ay Mike bir şey diyeceğim ya. Bu oğlumuz çok yaramazlaştı. Hiç beni dinlemiyor ya.
Belli oluyor oluyor. Geldim kapının önünde ne bir selam verdi. Ne bir getir baba elini öpeyim büyüğümsündür dedi. Direkt odasına çıkıyor.
Ha,
Çok şımardı bu. Görmeyeli hemen değişmiş.
evet evet, sen yokken ben hep bayıldım, hastanelere kaldırıldım ya.
O bir şey yapmadı mı?
Ya o bir şey yapmadı. O sadece işte götürdü beni hastaneye falan.
Ben ona gösteririm o dursun. He, babasının sözünü dinlemez. Ben kaç kere uyardım onu aramada. He? Hele bir onu elime geçireyim.
Neyse boş ver.
Bunu çalıyor ya. Üf, kim geldi ya? Rahat yok. Sen mi geldin ya?
Ben geldim ya.
Ee, iyi.
Keşke biraz daha kalsaydın ya. Daha tatil falan ya.
Sen git bence.
Oğlum,
Efendim anne.
ne yapıyorsun?
İyidir oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Baban geldi. Neden onunla vakit geçirmiyorsun?
Farkındayım farkındayım da bir geldik. Baba dedim hoş geldin, sen diyor çekil. Adamın yaptığına baksana ya.
Ya tamam da o yorgun. O yüzden öyle yapıyor.
Yorgun diye her şey değişiyor mu yani bu adam? Ben onu anlamadım.
Ya neyse oğlum, sen anlayışla karşıla ya. Şey deme. Vakit geçirmeye çalış.
İyi tamam, gelirim ben birazdan yanınıza hadi.
Tamam.
Bizim bu kızı evlendirmemiz gerekiyor. Bak ben birini buldum. Şeytan değil mi? Koko bak şey falan var hatta. Mike falan var. Onların şirketi falan var. Bilirsin değil mi?
Tanıyorum tanıyorum.
Adamlar beni aradı dedi işte benim bir oğlum var falan evlenmek istiyor falan Berkay. Adamlar çok zengin ama. Sonra Nazan dedim işte Nazan böyle böyle evlen dedi.
Yok,
İllere tutturdu yok diyor. Hayır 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 deyip duruyor. İkna edemedim ama seni ikna etmen gerekiyor yani. Sen annesini ikna edersin ya.
ben hallederim ya onu.
Zengin olmamız gerekiyor bak.
Yani
<clears throat> Düşünsene. Evlenecek zengin olacağız ya.
ay çok güzel fikir ya.
O yüzden ikna et.
Tamam, ikna edeceğim ben.
Onu hallet.
Hadi gidelim kızlar, gelin. Biz geldik.
Hoş geldin
Hoş geldin.
Aa anne sen mi geldin?
kızım. Ben geldim.
Ay hoş geldin ya. Çok özlemişiz seni.
Ben de ben de.
Ya baba bak Erva'yı da getirdim, aldım kurstan Erva'yı.
Hoş geldin.
Tamam. Hoş geldin ya. Fırs işe yarıyordur inşallah. Herhalde yarıyordur.
Yarıyordur ya.
Tonlarca para gidiyor ya.
Silüfat özlemedin mi annemizi?
Özledim.
Çok belli ediyorsun ama.
Anne ne yaptın orada?
Hiç kızım öyle gezdim. Baktım geldim, güzeldi yani.
İyi. Öyle işte biz de nelerle uğraşıyoruz. Anne şu babama bir şey söyle ya. Tutturmuş beni birisiyle evlendirmek istiyor ya. Kafayı yemiş.
Kimle?
Ya ben istemiyorum o çocukla evlenmek.
Kızım, kızım yani sonuçta yani sen de güzel kızsın. Hani çocuk da zengin. Hani hayat. Bak ben babanla evlendim de ne oldu?
Ya
Bak keşke o zengin çocukla evlenseydim.
Sen bana şükret ya.
ya anne bak.
Asıl sen bana şükret.
Of yine kavga etme. Yine başladınız da. Benim anne sana söylemedim ama ben geçen erkek arkadaşımla babamı tanıştırdım. Ve benim erkek arkadaşım var.
Ne?
Evet.
Ya keko teki ya. Kahve bile ısmarlamıyor.
Ya baba ne alakası var ya?
Git annenle konuş konuyu.
Neyse anne, o yüzden babama bir şey söyle. Ben evlenmek istemiyorum. Bunu da söyle babama, tamam mı?
Ben diyorum zaten de.
Allah Allah. Kızım yani erkek arkadaş falan da ne bileyim.
Üf, neyse yürü Sülüfat gidelim ya. Erva sen de gel.
Erbay'ı da alın. Erbay'ı da alın yazık ya.
Ay çıldıracağım ya. Duyuyorsunuz değil mi ne diyorlar bak. Annemi de kendine benzetecek şimdi yavaştan. Vallahi çıldırmak üzereyim ya. Böyle şey olabilir mi ya?
Miran sen baştan niye söylemedin kızın erkek arkadaş olduğunu? Biz onları nasıl ayıracağız? Nasıl vazgeçtireceğiz?
Ya sen onu bunu boş ver, ben onu hallederim. Onu hallederiz de senin kızını ikna etmen gerekiyor ilk baş.
Sen bir onu hallet de ben bir hallederim yani onu.
Evlenmesi için.
Ama sen onu
Sen önce ikna et, gerisi kolay.
ya bilmiyorum. Halledersin inşallah.
Şunların bir yanına ineyim ben ya.
Oğlum hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hoş buldum, hoş buldum.
Aleykümselam oğlum.
Ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam. İyi öyle.
Hoş geldin abi.
Hiç öyle sohbet ediyorduk kızlarla.
İyi iyi. Babam yok mu?
Yok ya, o gene işe gitti.
İyi tamam.
Oğlum bu arada evleneceksin değil mi ya? Düşündün.
İnşallah bakalım ya.
Kimle ya?
İnşallah değil ya, evleneceksin.
Berkay evleniyor mu?
Evet.
Kimle?
Nazan diye biriyle.
Nasıl? Ha, iyi mi?
Daha net değil ya. Net değil, net değil.
Ha, bence de yani.
Net değil oğlum, iyi misin ya?
Bu yaşta evlenilmez. Daha gençliğini
Abi net bu arada.
Hayır, evlenilir.
yaşamamış.
Çok yani güzel biri, hem hamarat böyle güzel.
Evet. Çok güzel.
Tam benim oğlumluk yani.
Güzel mi?
Oğlumu tek o kız hak ediyor.
Ben daha güzelim ama neyse. <laughs> Güzeldir kesin kesin.
Hmm, güzel zaten de.
<clears throat> Ama daha çocuk gençliğini yaşamamış. Bence bırakın gençliğini yaşasın.
Hayır ya, gençliğin yaşadı yaşayacağı kadar. Zaten evlenince de pek bir şey değişmeyecek. Gençliğin gene yaşamaya devam edecek.
Sen erken yaşta evlenmişsin herhalde de beni de evlendirmeye çalışıyorsun ha anne.
Ya ne alaka oğlum ya, ben yaşımda evlendim yani, güzel bir yaşta.
Ben istediğim zaman evlenirim. Sen karışma buna.
Oğlum bak gene başladın, evleneceksin diyorsam evleneceksin ya.
Bence de bırakın çocuk
Anne tamam sakin ol.
Ay bak
Babama da seni
istediği zaman ve
gene ay bayılacağım bak gene.
kakalamışlar herhalde ha böyle.
Anne, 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 anne iyi misin?
Ne oluyor? Ne oldu?
Yine mi bayıldı ya? Tamam hadi evleneceğim hadi. Tamam hadi.
Ay oğlum evlenecek misin?
Aynen tamam.
Tamam tamam o zaman.
Anne iyi misin?
Evlen
İyiyim iyiyim. Ufak bir başım döndü de ya.
Ya Diana bir gelsene, ben de bir şey söylemek istiyorum da.
Tamam. Geleyim.
Gel bu tarafa.
Ya Diana bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Ben senin abinden herhalde birazcık hoşlanmış olabilirim.
Ne? Ne? Ciddi misin?
Yani ama birazcık. Çok az.
Ecrin abim evleniyor benim.
Ya evlenmesi olmaz mı?
Yani Ecrin olmaz.
Tamam sen git geliyorum ben.
Tamam.
Ben bu işi bir şekilde halletmem lazım. Berkay benim olmalı. Geldim geldim.
Aşağı ineyim bari. Aa kapı çalıyor. Ben bakarım.
Bak bak.
Kim o ya?
Aa hoş geldin. Gelsene içeri.
Hoş. Ne yapıyorsun ya?
Ne?
İyi gel içeri gel.
O kim
Miraç
Merhaba.
ya?
geldi.
Oo, hürmetler hanımefendi.
Sen yine mi
Ya bu gene mi geldi
Ellerinden öperim.
geldin ya?
ya?
Öp. Elimi öp.
Şey öperim ya. Şimdi yine geldim.
Bak bu annem Miraç tanıştırayım.
An- Annen mi?
Merhaba, tipinde de hayır ol. Ay pardon.
Efendim? Siz çok iyisiniz ya.
Yok bir şey demedim ya.
Nasılsınız?
İyidir inşallah iyidir.
Nasılsınız?
Ya kulakları çok duymuyor da çok şey yapma.
Nazan bir gelsene ya. Nasılsın?
İyiyim iyiyim. İyiyim iyiyim.
İyi misin?
İyiymiş işte Miraç.
Nazan bir gelsene sen ya.
İyiyim.
Aha, efendim.
Senin annenin her yeri botokslu galiba. Şişmiş.
Ya yok o genetik öyle ya. Çok arı sokmuş herhalde ona köyde.
Genetik mi?
Evet. Ondan olabilir.
Allah Allah.
Öyle öyle. Neyse hadi gel oturalım.
Oturalım. Kahve yok mu ya?
Sulifat.
Ne kadar yüzsün ya.
Efendim amca duymadım.
Kahve yap da içelim.
Bir şey yok otur.
Olamaz zaten.
Allah'ım yarabbim.
Miraç'cığım sen nasılsın? İşten mi geldin?
Ha işten geldim.
Sen nerede çalışıyordun ya?
Çalışıyorum. Amcacığım hatırlamıyorsun. Hatırlamıyorum galiba. Ben sana gizli görev demiştim ya.
Gizli görev ne? Yani gizli görev formayla galiba.
Yok sen şimdi boş ver amcacığım ya.
Sen bizim aşağıdaki sanayide çalışmıyor musun? Ben seni gördüm sanki bir yerde.
Yok yok yanlış biliyorsun sen.
Sen sanayideydin evet.
Yok yok ya yok sen yanlış.
Bana gelip sanayiden erkek getiriyorsunuz bak böyle olmaz ya.
Ne?
Ne olmuş?
Gerçekten olmaz ya.
Amcacığım sen ne iş yapıyorsun ya? Bana böyle laf atıyorsun da.
Ben emekliyim.
Aa öyle olmaz ama çalışacaksın.
Saygısızlığı görüyor musun? Nazan ben gerçekten şu an şey oldum bak ya.
Ya baba iyi misin?
Ayıp çok ayıp çocuğum.
Tamam baba sakin ol.
Yok gerçekten şu an
Ağlama
Ben
Kızım ya.
ağlama.
ağlayacağım galiba ya.
Ağlama ağlama amca ağlama gel buraya.
Ya Miraç.
Ya Miraç babamı niye ağlattın ya?
Yaşlı ya. Yaşlı yaşlı.
Ya of neyse tamam sen git hadi.
Gitmeyeyim ya.
Yine ne? Allah Allah.
Ne oldu anne?
Tamam Nazan sen gel sen benimle gel. Nazan.
Nereye gideceğiz?
Nazancığım gitme sen.
Gideceğiz beyler gel. Sussana ya.
Üf, geldim ya.
Hanım Allah Allah Allah.
<clears throat> Nereye
Neyse baba ben
Hadi,
gidiyorsunuz?
gidiyorum hadi.
hadi görüşürüz amca.
Gitme.
Nereye?
Dışarı.
İşimiz var.
Hayır.
Daha yeni gittin ya.
Evet.
Bak detonör diyorum bak şu an.
Baba ben akşam gelirim hadi Miraç gel gidelim.
Oo senin bu şey baban neymiş ya böyle?
Niye ya?
Manyak ya.
Neyse nereye gidelim?
Kahve.
Olur.
Ya <clears throat> kahve içmeye mi gitsek?
A, bence de gidin ya üçünüz.
Olur.
Üçünüz derken
Yani Berkay, sen, Ecrin ve Diana.
Olur. Abi sen de gel.
iyi hadi geliyorum.
Ya Koko teyze bu kadar üst değiştirmeye hiç üşenmiyor musun?
Yok ya ne üşeneceğim.
<clears throat>
Ben podyum yürüyüşü falan yapıyorum böyle çok güzel olduğum için. Ay neyse.
Artık gitsek mi kahve içmeye?
Gidelim ya bence de. Gelecek mi Berkay?
Aynen.
Abi gel.
Oğlum sen de git.
Gidiyorum yani zaten.
Ya Nazan şu Berkay mevzusu ne oldu ya?
Vallahi hala devam ediyor. Bizimkiler zorluyor hala Berkay'la buluş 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 konuş diye. Ben ama tabii ki diyorum ki Miraç var yani yapamam öyle bir şey.
O amca ne diyor?
O da diyor ayrıl ondan falan diyor. Ben dedim yok baba ayrılmam falan diyorum yani.
Allah Allah ya. Sen Berkay'a söylemedin mi?
Yani öyle. Ya Berkay ben konuşmuyorum ki.
Hiç mi konuşmuyorsun?
Ya geçen gün işte bir daha bir yemeğe gittik. Anca o zaman gördüm onu. O da en son evlenelim tarzı bir şey dedi ama belki ailesine o da yalan söylüyordur yani.
Hı hı. Aa, Berkay geldi.
Ne?
Lan
Kim geldi?
Abi.
siz ne alaka ya?
Aa, bir dakika.
Berkay?
Ne oluyor birader?
Nasıl ne oluyor birader?
Açıklayabiliriz. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların devam istiyorsanız like butonuna abone hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye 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 bye.